Endeks grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz kanal desteği olan dokuz bin yedi yüz elli bölgesine kadar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluştursa da bu bölgedeki önemli destek olarak çalışmış oldu ve buradan tepkiyle haftayı kapattı. on bin bölgesindeki önemli direnç üzerinde kapanışı da sağlayarak tekrar yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali oluşturacağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi olan on bin üç yüz bölgesindeki önemli direnç bölgesine kadar tepkisel hareketleri tekrar devam etme ihtimalini oluşturabileceği bir tepkisel hareketi devam ettiriyor. Bu bölgede on bin üç yüz bölgesinin geçilmesi önemli. Yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak daha sonra şablon bölgemizin üst noktası ve stop olduğu bölge olan on bin dört yüz elli ve on bin beş yüz bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini arttıracağı bölge. O bölgeye geçiş sağladıktan sonra on bin beş yüz bölgesini test ederek yapmış olduğu zirve bölgesi olan on bir bin bölgesine kadar devam ettireceği ve daha üst bölgeleri de hedefleyebilecek konuma geçecek en önemli direnç noktasını oluşturuyor on bin üç yüz elli bölgesi. O yüzden o bölge üzerine çıkışlarda hacim durumu da bu bölgenin üzerine çıkışı desteklerse yükselişin hızlı bir şekilde devam etme ihtimali de gerçekleşecektir. on bin üç yüz elli bölgesi ve özellikle de şablon bölgemizin üst noktası stop olduğu bölge olan on bin beş yüz bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgesi olarak artık dokuz bin dokuz yüz seksen bölgesini belirlemiş olduk. Bu bölgeye kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluşabilir ve kesin stop bölgesi olarak da bir önceki destek bölgemiz ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan dokuz bin altı yüz seksen beş bölgesini belirledik. Bu bölgelerin altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir ve bu bölge arasında da yatay bir süreçte güç kazanma ihtimali de oluşabilir. on bin üç yüz bölgesi geçildikten sonra yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali çoğalabilir.
Dolar grafiğinde çok fazla bir değişiklik yok. Kısa tepkisi hareketler oluşturarak bir sonraki ara direnç bölgesi olan otuz altı doları test etme ihtimalini oluşturabilir ve daha sonraki yakın hedef bölgemiz olan şablon bölgemizin üst noktası olan otuz altı yetmiş beşe de hızlı tepkisi hareketler gerçekleştirebilir şeklinde devam ediyor. Şu an için yakın destek bölgesi bir önceki hedef noktamız olan otuz beş on beş bölgesi. Bu bölge altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. Şayet bu bölge altına geçişler oluşursa şablon bölgemizin ara destek noktası olan otuz dört elliye kadar devam edecek yarı yarıya stop bölgemize kadar bir geri çekilme durumu oluşabilir. Özellikle bu bölge altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek. Şayet otuz dört elli bölgesi altına geçişler oluşursa kesin stop bölgesi olarak şablon bölgemizin alt noktası otuz üç elli bölgesi. Bu bölgeye kadar geri çekilme ihtimalleri oluştursa da altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin kanal bölgesinin üst noktası olan otuz sekiz dolara kadar devam etme ihtimali sürebilir. Ons grafiğinde kısa bir tepkisi hareket oluşturarak tekrar yarı yarıya stop bölgemiz olan iki bin altı yüz otuz beş bölgesi üzerine çıkış sağladığını ve o direnç üzerinde kapanışları devam ettirerek bir sonraki direnç bölgesi olan iki bin altı yüz yetmiş beş ve en önemli direnç bölgesi olan iki bin yedi yüz bölgesine kadar tekrar devam ettirme ihtimali oluşturacağı tepkisi hareketi gerçekleştirmiş oldu. Ve iki bin yedi yüz bölgesi üzerine çıkışlar oluşursa yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası olan iki bin yedi yüz elli ve daha sonra kısada yapmış olduğu zirve ve yakın hedef bölgemiz olan iki bin sekiz yüz bölgesine kadar yükselişleri devam etme ihtimalini oluşturacağı bir tepkisi hareketi gerçekleştirebilir ve iki bin yedi yüz üzerinde yapacağı kapanışlarda hacim durumu bunu desteklerse hızlı bir şekilde kanal bölgesinin üst noktası olan iki bin sekiz yüz elli bölgesine kadar da devam edecek yükseliş durumları gerçekleşebilir. iki bin yedi yüz bölgesi geçilmediği sürece tekrar geri çekilme ihtimalleri oluşturarak iki bin altı yüz otuz beş bölgesini yarı yarıya stop bölgesi ve ara destek bölgesi olarak da iki bin altı yüz bölgesini takip edebiliriz ki önemli destek bölgesi aslında. O bölge altına geçişlerden sonra kesin stop bölgemiz ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan iki bin beş yüz elli bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle de karşılaşılabilir.
Gümüş grafiğinde geri çekilme güç kazanma durumu devam etse de belirlediğimiz yirmi sekiz doksan beş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgesinde tutunmayı sağladığını ve tepkisel hareketler oluşturmaya devam ettiğini görsek de bir önceki stop bölgesi olan yirmi dokuz yetmiş bölgesi şu an için direnç konumunda çalışmaya devam ediyor. Öncelikle o bölge üzerinde kapanışları sağlayıp bir sonraki direnç bölgesi olan otuz yirmi beş ve daha sonra da yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini oluşturacağı yükseliş kanal bölgesinin önemli direnç bölgesi olan otuz bir dolar bölgesi var. Bu bölge üzerine çıkışlar sağlanırsa tekrar yükselişlerin durumunu oluşturabilir gözüküyor. Fakat bu bölgede otuz bir dolar üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece yatay bir süreçte güç kazanma durumu da devam edebilir ve yarı yarıya stop bölgemiz olan yirmi sekiz doksan beş altına geçişler oluşursa en önemli destek bölgesi olan şablon bölgemizin alt destek noktası yirmi yedi yetmiş bölgesine kadar devam edecek. Geri çekilme durumlarıyla da karşılaşılabilir. O bölgeyi kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Çünkü o bölgeden sonra yapmış olduğu dip bölgenin altına geçişler oluşacağından dolayı geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalabilir. Brent grafiğinde yetmiş bir kırk bölgesinden kazanmış olduğu güçlü bir tepkisel hareket başlatmış ve yetmiş altı dolara yaklaştığını görüyoruz. Bu bölgede önemli direnç bölgesi olan yetmiş beş dolar üzerine çıkışı sağladığını ve bu tepkisel hareketi devam ettirerek bir sonraki önemli direnç bölgesi olan kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan seksen dolara kadar devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir gözüküyor ve seksen dolar test edilirse seksen beş dolar ve kanal bölgesinin üst noktası olan doksan beş dolara kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturacak bir şablon durumuna dönüşebilir. Fakat seksen dolar geçilmediği sürece tekrar geri çekilme, güç kazanma durumları ve burada devam eden yatay süreci sürdürebilir gözüküyor. seksen dolar üzerinde kapanışlar oluşur ve hacim durumu bunu desteklerse seksen beş doları geçiş ihtimalini oluşturarak hızlı bir şekilde kanal bölgesinin üst noktası olan doksan beş dolara kadar yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. seksen dolar üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında en önemli destek bölgesi olan yetmiş bir kırk bölgesi tekrar yarı yarıya stop bölgemiz ve kesin stop bölgesi olarak altmış yedi dolar bölgesini kesin stop bölgesi olarak takip etmeye devam ediyoruz.
Euro dolar grafiğinde belirlediğimiz en önemli destek bölgesi olarak bir sıfır iki bölgesi kesin stop noktamızda. O bölgeye kadar geri çekilmenin devam ettiğini görüyoruz. Bu bölgenin altına geçişler oluşursa geri çekilmenin derinleşerek devam etme ihtimalini oluşturacağı bir bölgesine kadar bir süreci gerçekleştirme ihtimalini devam ettiriyor. Buradan yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz şu anda direnç konumuna geçti bir sıfır dört ve yukarıya tekrar yükselişlerin devam etme ihtimali oluşturacağı bir önceki stop bölgesi olan bir sıfır beş bölgesi artık en önemli direnç konumuna geçmiş oldu. bir sıfır beş bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece bir ve kanal bölgesinin alt noktası olan doksan yedi bölgesine kadar devam edecek geri çekilmeleri sürdürme ihtimalini devam ettirecektir. bir sıfır beş bölgesi üzerine çıkışlar oluşursa bu tepkisel hareketi tekrar yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturacağı ve yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz stop olduğu bölge olan bir sıfır sekize kadar devam etme ihtimallerini gerçekleştirebilir. Platin grafiğinde sekiz yüz doksan beş dolar bölgesinde bulunan kesin stop bölgemize ve bir önceki dip bölgesi olan bölgeye kadar bir geri çekilme durumu oluşturdu ve o bölgede tutunarak tepkisel harekette haftayı kapatmış. Tabii şu an için yarı yarıya stop bölgemiz olan dokuz yüz elli beş dolar bölgesi önemli direnç konumuna geçmiş oldu. O bölge üzerine çıkışlar sağlanmadığı sürece geri çekilmenin derinleşerek sekiz yüz doksan beş dolar bölgesi altına geçişler oluşturacağı ve bir sonraki önemli destek bölgesi olan sekiz yüz altmış beş dolara ve daha alt desteklere de devam eden bir süreçte karşılaşma ihtimali oluşacağını göz önünde bulundurmamız gerekiyor. dokuz yüz elli beş dolar üzerine çıkışlar oluşursa tekrar yukarıya tepkisi hareketleri önemli direnç bölgesi olan dokuz yüz seksen dolara kadar devam ettirebilir ve yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimali oluşturacağı bin bölgesi en önemli direnç konumuna geçmiş oldu. bin bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimali sürebilir.
Bitcoin grafiğinde şablon bölgemizdeki güç kazanma durumunu devam ettirdiğini ve ara direnç bölgesine kadar yaklaştığını, fakat ara direnç bölgesi olan yüz bin iki yüz elli bölgesinin önemli direnç olarak çalıştığını görüyoruz ve o bölge üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin tepkisi olarak devam etme ihtimali gerçekleşmeyip geri çekilme güç kazanma durumunun gerçekleşme ihtimali oluşacağını göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ve yarı yarıya stop bölgemiz olan doksan dört bin beş yüz, kesin stop bölgemiz olan doksan bin yüz doksan beş altına geçişler oluşursa en önemli destek bölgesi olan şablon bölgemizin alt destek noktasına kadar devam edecek bir geri çekilme ihtimaliyle karşılaşılabilir ki o bölge seksen beş bin beş yüz bölgesi. Şayet o bölge altına geçişler oluşursa kanal desteği ve önemli destek bölgesi olarak belirlediğim yetmiş bin bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. O yüzden bu bölgedeki doksan bin yüz doksan beş bölgesindeki kesin stop noktamızı önemseyerek takip edelim. Altına geçişlerde dikkatli olmamız gerekiyor. Yukarıya yükselişlerin devam edebilmesi için de yüz bin iki yüz elli üzerinde kapanışları sağlaması gerekiyor. Bu bölge üzerine çıkışlar sağlanarak kapanışlar oluştuktan sonra yapmış olduğu zirve ve bir önceki hedef bölgemiz olan yüz beş bini tekrar test edebilir ve üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber kanal bölgemizin üst noktası olan yüz on beş bine kadar devam edecek. Bir sonraki hedef bölgemiz olan yüz on beş bine kadar devam edecek bir yükseliş durumunu gerçekleştirebilir ve bu bölgeyi test ederek gerçekleştireceği yükselişten sonra da hedef bölgemiz olan yüz otuz beş bine doğru yükselişlerin devam etme ihtimalini gerçekleştireceği şablon durumuna dönüşebilir.